Size sette nasıl hazırlandığımızı gösteriyorum. Görüyorsunuz ki Evrim ve Elçin'i saatlerdir hazırlamaya çalışıyorlar. Ama ben bak ben sadece suyla çat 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 bitti bu kadar.
Ay Alican senin ağzın ne konuştun be?
Doğallıktan yanayım.
Ne
Saçtan hazır olduğuma göre sıra geldi makyaja. Burada da Başak'la Neslihan'ı yine üç saattir onarıyorlar. Ama bak bana sadece fondöten bitti bu kadar. İşte mükemmel doğallık böyle bir şey.
Aşkım doğal güzel olmak böyle bir şeydir.
Ya.
Doğal güzel olmak.
Bip bip bip. Söyle söyle.
Yok yani bu şarkıdan sonra gerçekten benim söyleyeceğim daha komik olmayacaktır yani.